Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Otobüs Simulator Ultimate'deyiz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ikinci el pazarı eklendiğinden beri arkadaşlar güncelleme bekliyoruz. Yeni güncelleme bir hafta falan oldu arkadaşlar. İnşallah yeni güncelleme gelecek diye bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi 1.4.5 en son sürüm arkadaşlar, oyunun bildiğiniz üzere en son güncelleme. 1.4.4'te de arkadaşlar ikinci el pazarı eklendi. 101 otobüs satışta diyor. Arkadaşlar buraya girdiğinizde şöyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Teklif verilecek araç yok diyor. Arkadaşlar şimdi bu şöyle bir şey olmuş olabilir. Bayağı bir oyunun kullanıcısı olduğu için arkadaşlar yani burası çökmüş gibi bir şey olabilir. Çünkü yani sizde de böyle oluyordur ama sizde sıkıntı yok arkadaşlar. İnternette falan hiç alakası yok. Yani herkes de böyle yapıyor arkadaşlar. Bu oyunun bir sıkıntısı. Yeni güncellemede düzeltilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da ikinci el pazarı kaldırılır diye düşünüyorum. Ya kaldırılacak ya da bu düzeltilecek arkadaşlar. İkisinden biri yapılacak diye düşünüyorum yeni güncellemede arkadaşlar. Ya buralarda arkadaşlar zaten şey var. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız işte mesela biz Mercedes 17 RHD'yi satın aldık arkadaşlar. Mesela bunun yanında bu gelmiyor arkadaşlar. Başka bir araba geliyor olabiliyor. Yani bunu düzeltmeleri lazım arkadaşlar yeni güncellemede bence. Yani yeni güncellemede ne gelecek derseniz bir de arkadaşlar gümrük kapıları falan gelecek arkadaşlar. Yurt dışı seferleri gelecek arkadaşlar. Böyle vesaire şu hata düzeltmeleri gelirse çok güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar mesela otobüs alıyoruz ama otobüs gelmiyor. Paramız da boşa gidiyor. Herkes o kadar para kasıyor ama para bir tıkla para gidiyor arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey oluyor arkadaşlar. Çünkü o kadar yani oynuyorsunuz oynuyorsunuz, bir anda her şey, tüm para gidiyor. Bu çok kötü arkadaşlar. İnşallah oyun bunu düzeltir diye düşünüyorum. Yeni güncelleme geldiği anda arkadaşlar size bunu anında haberdar edeceğim arkadaşlar. Siz de arkadaşlar anında haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar bu bildirimleri anında alabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.